Chispa, Chispa, Latin bekarlar için özel olarak tasarlanmış bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Bu uygulama, kullanıcıların kültürel değerlere ve ilgi alanlarına dayalı olarak potansiyel eşleşmelerle bağlantı kurmalarını sağlar. Chispa, Latin topluluğuna yönelik bir platform olarak hizmet verir ve kullanıcılara anlamlı ilişkiler kurma fırsatı sunar. Latin kültürüne odaklanma. Chispa, Latin bekarların birbirleriyle bağlantı kurabilmesi için özel olarak tasarlanmış bir platformdur. Uygulama, Latin kültürüne ve değerlerine odaklanır ve kullanıcılarına benzer köklere sahip potansiyel eşleşmeleri bulmaları için bir arayüz sağlar. Profil oluşturma ve özelleştirme. Chispa'ya üye olan kullanıcılar, kişisel bilgilerini paylaşarak profil oluşturabilirler. Profil özelleştirme seçenekleri sayesinde kullanıcılar, ilgi alanlarını, hobilerini, kültürel kökenlerini ve diğer önemli bilgileri paylaşarak diğer kullanıcıların daha iyi bir şekilde tanımasını sağlar. Eşleştirme ve arama özellikleri. Chispa, kullanıcıların kültürel değerlerine ve ilgi alanlarına dayalı olarak eşleşmeler bulmasını sağlar. Kullanıcılar, arama filtrelerini kullanarak tercih ettikleri özelliklere sahip potansiyel partnerleri bulabilirler. Bu özellikler, kullanıcıların daha uyumlu ilişkiler kurmalarına yardımcı olur. Mesajlaşma ve iletişim. Chispa, kullanıcıların birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayan bir mesajlaşma özelliği sunar. Kullanıcılar, ilgi duydukları profillere mesaj göndererek iletişime geçebilirler. Bu özellik, kullanıcıların birbirlerini daha iyi tanımalarını ve bağlantılarını güçlendirmelerini sağlar. Etkinlikler ve topluluk. Chispa, kullanıcılara etkinlikler ve topluluk alanları aracılığıyla sosyal bağlantıları güçlendirme imkanı sunar. Kullanıcılar, benzer kültürel değerlere ve ilgi alanlarına sahip kişilerle tanışma ve etkileşim kurma fırsatı bulurlar. Etkinlikler, kullanıcıları gerçek hayatta bir araya getirerek tanışma imkanı sağlar, topluluklar ise kullanıcıların ortak ilgi alanları etrafında etkileşimde bulunmalarını sağlar. Chispa, Latin bekarlar için özel olarak tasarlanmış bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Bu uygulama, kullanıcıların kültürel değerlere ve ilgi alanlarına dayalı olarak potansiyel eşleşmelerle bağlantı kurmalarını sağlar. Chispa, Latin topluluğuna yönelik bir platform olarak hizmet verir ve kullanıcılara anlamlı ilişkiler kurma fırsatı sunar. Chispa, Latin bekarların birbirleriyle bağlantı kurmasını kolaylaştıran birçok özelliğe sahiptir. İşte Chispa hakkında daha fazla bilgi. Latin kültürüne odaklanma. Chispa, Latin bekarların birbirleriyle bağlantı kurabilmesi için özel olarak tasarlanmış bir platformdur. Uygulama, Latin kültürüne ve değerlerine odaklanır ve kullanıcılarına benzer köklere sahip potansiyel eşleşmeleri bulmaları için bir arayüz sağlar.
Profil oluşturma ve özelleştirme, Chispa'ya üye olan kullanıcılar, kişisel bilgilerini paylaşarak profil oluşturabilirler. Profil özelleştirme seçenekleri sayesinde kullanıcılar, ilgi alanlarını, hobilerini, kültürel kökenlerini ve diğer önemli bilgileri paylaşarak diğer kullanıcıların daha iyi bir şekilde tanımasını sağlar. Eşleştirme ve arama özellikleri, Chispa, kullanıcıların kültürel değerlerine ve ilgi alanlarına dayalı olarak eşleşmeler bulmasını sağlar. Kullanıcılar, arama filtrelerini kullanarak tercih ettikleri özelliklere sahip potansiyel partnerleri bulabilirler. Bu özellikler, kullanıcıların daha uyumlu ilişkiler kurmalarına yardımcı olur. Mesajlaşma ve iletişim. Chispa, kullanıcıların birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayan bir mesajlaşma özelliği sunar. Kullanıcılar, ilgi duydukları profillere mesaj göndererek iletişime geçebilirler. Bu özellik, kullanıcıların birbirlerini daha iyi tanımalarını ve bağlantılarını güçlendirmelerini sağlar. Etkinlikler ve topluluk. Chispa, kullanıcılara etkinlikler ve topluluk alanları aracılığıyla sosyal bağlantıları güçlendirme imkanı sunar. Kullanıcılar, benzer kültürel değerlere ve ilgi alanlarına sahip kişilerle tanışma ve etkileşim kurma fırsatı bulurlar. Etkinlikler, kullanıcıları gerçek hayatta bir araya getirerek tanışma imkanı sağlar, topluluklar ise kullanıcıların ortak ilgi alanları etrafında etkileşimde bulunmalarını sağlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.